Merhaba, Çukur izleyicileri, yeni analiz videomuza hoş geldiniz. Analize başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet, başlayalım. İlk önce hatırlarsanız geçtiğimiz bölümde, Yamaç ve Vartoğlu'nun restleştiğini gördük ve Yamaç bunu bir şiirle söyledi ve bu şiirle isyan bayrağını çeken Yamaç, bir sonraki hamlesi amcayı etkileyecek ve tabii ki Çukur'da ayaklanmalar başlayacak. Bazı Çukur izleyicileri, Yamaç'ın şu sözünü yanlış anlamış, zamanında Çukur'u babam 3 kişiyle kurmuş ve 3 kişiyle kuracağım demedi, planı bu olacak, Çukur ikiye ayrılacak, Yamaç'ın tarafı, amcanın tarafı. Bu durumda savaş başlayacak ve bu analizimizin de sonuna geldik. Diğer analiz videolarında görüşmek üzere.